Yaralılar itfaiye ekiplerinin sabaha kadar süren uzun uğraşları sonucunda arabalarından çıkarıldı ve hastaneye sevk ediliyor. Bu arada zaman geçtikçe kazanın detaylarına ilişkin bilgiler de elimize ulaşmaya başladı. Kameraman arkadaşımın gösterdiği aracın şoförü bir kadın. Bu kadın kazanın hemen ardından olay yerinden kaçmayı başardı. Bu kadın bir bankada çalışan banka müdüresi Zeynep Tunç. Çalıştığı bankanın kasasındaki milyonlarca lirayı alıp kaçarken bu kazaya karışıyor.
Yine yakalanmışsın müdür. Ya kameralar adamı seviyor, yapacak bir şey yok. Peşime kimi takacaksın? Hı? Sana söylüyorum müdür. Benim aklımda biri var ama bakalım. Galip.
Alo. Veli Bey.
İzliyor musun Galip? Bütün ülke izliyor. Herkes senin kadar meziyetli değil. Bak, karım beceremedi. Kızını aldım elinden ama o eline yüzüne bulaştırdı. Yazık. Artık bir kızınız olmayacak zaten.
Kızıma dokunma. Parayı iade edeceğim. Biraz eksikli ama iade edeceğim.
Kumar borcunu ödedin mi? Kumarbaz Galip.
Neyse ne. Sen parayı istemiyor musun? İstediğin şey bende.
Yanlışım var Galip. Ben o parayı istemiyorum. Benim prensiplerim var. Benimle bir adamdan ne kadar para olursa olsun istemem. Benim bir namım var. Yani zaten laf kulaktan kulağa yayılıyor.
Ne istiyorsun o zaman?
Senden, senden hiçbir şey istemiyorum. Hatta ben bir ölüyle konuşuyorum şu anda. Denizde su yemekten şişmiş, kulakları balıklar tarafından kemirilmiş bir adamla. Adli tıp doktoru seninle ilgili ne yazacak biliyorsun değil mi? Yakın mesafeden kafasına iki kurşun sıkılmış. Ölüm sebebi o kurşunlar. Sonra, sonra denize atılmış. Denizde çeşitli uzuvları deniz canlıları tarafından yenilmiş. Yüzünün tanınmama sebebi bu işte. Ama D N A raporları... Galip.